Bu arada bakın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'la kucaklaşan Sinyor Golani'yi gördünüz değil mi? Sinyor. <laughs> Kafada sarıkla dolaşan kökten dinci terör örgütü lideriyken tık diye takım elbiseyi giydi, kravatı taktı. Böyle tokalı makosenlerle dolaşmaya başladı. Meğer ya o ayakkabıları Hakan Fidan'ın hediye etti ortaya çıktı ya. Dışişleri Bakanımız hediye etmiş değil mi? <laughs> Ayakkabılar kardeşim İtalyan Santoni marka. <laughs> Takım elbise de gene İtalyan Stefano Ricci'ymiş ya. Ama ona Hakan Fidan hediye etmemiş, öyle diyorlar. Ayakkabıları biz vermişiz. Ya cihatçı Golani, Sinyor Golani olmuş kardeşim. Çocuklarımız gelecekten umudumuz yok, ölmeyelim yeter diyor. Bunlar cihatçı Golani'yi Sinyor Golani yapıyor abi. Yani görmen için daha ne olması gerekiyor ya? Vallahi ben kendi payıma yani bu Ukrayna'daki komedyene üzülüyorum ha. Haksızlık yapılıyor adama ya. Ya yıllardır Rusya ile savaşıyor herif. Hala kamuflajla dolaşıyor ya. Buna giydirdiler bir kamuflaj. Adam beş yıldır onunla dolaşıyor. Ya bu Golani'yi on beş günde sinyor yaptılar ya. Ben buradan yani insaniyet namına Trump'tan rica ediyorum ha. Sayın Trump rica ediyorum ya. Artık böyle parasını İsrail'le bölüşüp şu Zelenski'ye de bir takım elbise ayarlayın artık. Ayıptır ya. <laughs> Herif hala kamuflaj diyor. Onu da mı Türkiye alsın ya? Lütfen yani. Değil mi? Suriye'yi bize kakaladınız. Bari Zelenski'nin takım elbisesini siz alın ya. Ayıptır yani. <laughs>